Ramazan Bayramı'nda açılışı gerçekleştirilecek Selimiye Meydanı düzenleme çalışmalarında sona yaklaşıldı. Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı Yapı İşleri Genel Müdürlüğü'nce sürdürülen Selimiye Camisi ve Çevresi Kentsel Tasarım ve Peyzaj Düzenlemesi Projesi birinci ve ikinci etap çalışmaları devam ediyor. Mimar Sinan'ın mimarlık tarihine damgasını vuran eseri Selimiye Camisi çevresinde Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın talimatıyla geçen yıl Ekim ayında başlanan çalışmalarda sona gelindi. AK Parti Edirne İl Başkanı Belgin İba, Selimiye Camisi ve çevresindeki kültürel mirasın hem Türkiye hem de dünya için önemli olduğunu söyledi.
Selimiye Camii ve çevresi hem ülkemiz hem Edirne'miz hem de tüm dünyamız için çok önemli. UNESCO'nun Dünya Kültür Mirası listesinde olan bu eserin çevresinin böyle atıl olması hepimizi çok üzüyordu. Bakanlığımızın nezdinde başlatılan ve finansmanı da yine bakanlığımız tarafından sağlanan proje büyük bir hızla devam ediyor. Projenin muhteşem bir peyzaj çalışması var. Selimiye Camii ve Aras da dahil toplam alanı 72 bin metrekare olup bunun yaklaşık 25 bin metrekaresi yeşil alandır. Hem Selimiye Camii'ni yeşillikler içinde ön plana çıkartıyoruz hem de Selimiye Camii'ni en geniş açıyla görebilme imkanı sağlıyoruz. Böylece yemyeşil bir alana ve Edirne'mize yakışır çiçekler içinde pırıl pırıl bir meydana kavuşacağız. İçerisinde vatandaşlarımızın faydalanması için kafeteryalar, çeşitli sanat atölyeleri ve gölgelikler olacak. Hem çok heyecanlıyız hem de Edirne'mize böyle bir hizmette bulunduğumuz için gururluyuz. Ve hatta yine Sayın Cumhurbaşkanımızın talimatıyla proje Ramazan Bayramı'na yetişecek. Edirne'mize bir bayram hediyesi olacak inşallah.